İşlere gitmeyin. Bak Diyanet e, camilere bile, cumaya bile gitmeyin dedi. E, geçen haftadan belki olsaydı, daha da erken olsaydı iyiydi. Ben cuma, perşembe akşamından cuma gecesinden yani açıklayacaktım ama işte Diyanet'in önüne geçmek istemedim bu gibi işlerde. Çünkü umumi bir fetva meselesidir. Özele şam, şey değil, has değil, umuma şamil bir şeydir diye. E, Diyanet'te orada e, gitmeyebilirsiniz, risk grubuna gitmeyebilirsiniz şeklinde verdi ama bak şimdi vakit namazda, cuma namazda efendim kılınmayacak. E böyle olması lazım. Böyle olması lazım. Çünkü ne buyuruyor Estağfirullah? Ve lâ tulkû biyedîkum ile tehlike. Ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ayet bu. Ayetel Kürsi'nin hemen üstünde. Ve huzû hidrakum. Yine ayet-i kerimede tedbirinizi, sakınma tedbirlerinizi alın buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niçin zırh giyiyordu harbe giderken? Vallahi yasumuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacak. Ayetle garantisi var ki ona bir şey olmayacak. Yatağında ölecek. Harpte kafirlerin eliyle öldürülmeyecek. Bu ayetle sabit. Ve hakikaten de o öyle oldu. Bu kadar tehlike atlattı. Bütün harplerde en öne geçti. Tek başına kaldı. Huneyn'de, şurada burada, Uhud'da efendim e, yalnız da kaldıkları oldu. Düşmanların eline kılıcı alıp başına kafirlerin geldiği de oldu. Ama Allah bu ayetini te, e, tahkik buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta yatağında vefat etti. Tamam. Şehitlerin de en faziletlisidir. Ayrı dava. Hayber'deki zehirlenmeden dolayı o ayrı bir şey. Ama bir kafirin kılıcıyla, okuyla, darbesiyle e, şehit olmadı. Çünkü Allah Teala ona e, koruma garantisi vermişti. Ama niye zırh giriyordu? Niye zırh giriyordu? Miğfer takıyordu? E çünkü tedbirinizi alın buyuruyor. E şimdi hadis-i şerifte e, la tıyarete ve la adva, bu Sahih Buhari hadisidir. Bir şeyden uğursuzlanma olmaz. Bir hastalık e, bulaşması da olmaz. Şimdi buradan bazıları çıkarak bu hadis Buhari'de de olduğu için işte efendim Safer'in son çarşambasında uğursuzluk olmaz. Bak Mart'ın ilk çarşambası bu geceydi. Rumi takvime göre e, ilk çarşamba bu geceydi. Çünkü ayın işte on yedi on sekize bağlayan gece bu gece. Rumi'de yeni girdi yani. iki üç gün evvel girdi. Şey ilk çarşambada bu gece oldu. Zaten koca karı soğuklarıyla e, e, paralel gidiyor. Bak soğuğu görüyor musun? Bu normal Mart'ın ilk haftasında yirmi dereceydi. Şimdi bu, bu, bu Mart'ta bu gecelerde nasıl hava? dokuz derecelere düşmüş. Bu, kemiğinin içine işliyor soğuk. Kıştan, ocaktan beter soğuk oldu şu bir iki gündür. Çünkü neden? Bu e, Ehlullah'ın keşfine göre işte Allah Teala bazı zamanlarda e, bazı belalar yaratır. Bazı mekanlarda da yaratır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadis, bir eve taşındık dediler. Sahabe-i kiramdan birisi geldi. Ya Resulallah dedi, eve girdik gireli başımızdan bela eksik olmuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir şey yok, uğursuzlanmayın. Oturun evinizde falan buyurmadı. Ya ne buyurdu? فَاَمَرَهُمْ اَنْ يَتْرُكُوهَا زَمِيمَةً. Hiç bakım yapmayın eve, öyle bırakın çıkın başka yere gidin buyurdu.
E demek ki var. E fi, fi yevmin ahsin müstemir. E, uğursuzluğu süre gelen e, çarşamba gününde diye Ad kavmini helak ettiğine dair ayette uğursuzluğu süre gelen buyuruyor. İşte yarınki gün mesela, ama bu, bu Mart'ın ilk çarşambası, bir de her ayın son çarşambası. Sahih hadiste de var. E, Ahiru erba'a fi şehr yevmin ahsin müstemir. Ben bu Safer ayı ile ilgili kitap yazdım. O risaleye bakarsanız çok ilim görürsünüz orada, delil görürsünüz. E fi eyyâmin nehisat diyor Kur'an. Uğursuz günler diyor. İşte Ad kavminin o koca karı soğukların olduğu bu günler e, şeyden çarşambadan çarşambaya devam etti. E, Seb'a leyâli ve semaniyete eyyâm e, işte yedi gece sekiz gün. O, o da başka ayette El-Hakka suresinde buyuruyor. Ya bunlar var. Ama yaratan ancak Allah. İsterse en uğursuz yerde bela yaratmaz. İsterse de en mübarek yerde bela yaratır. Yaratan odur. Onu bir şeye kimse mecbur edemez. Ama bazı zamanların, bazı mekanların nehs yani uğursuzluğu oldu. Bazı mekanların, bazı zamanların sa'd yani bereketli ve mübarek ve uğurlu bereketli olduğuna dair ayette, hadiste deliller var. Halimi meşhur büyük e, efendim e, İslam alimi Şuab-ül İman diye eseri var. Bir Beyhaki'nin var, o değil. Beyhaki Şuab-ül İman meşhur, o değil. Halimi'nin Şuab-ül İmanı var, o tek cilttir. Beyhaki'ninki yedi sekiz cilt. O Halimi de, Allame-i Cihan, bütün ulema onu kaynak gösteriyor. Bu noktada onun e, beyanları var, izahları var. E sen şimdi ama hadiste diyor ki uğursuzluk yoktur. Şunu buyurmak istiyor. Uğursuzluk kendi kendine bir şey uğursuz olmaz. Baykuş öttü, yola gitmeyeyim. İşte efendim evin üstüne bir kuş geldi, bir tık tık etti, bilmem ne. Böyle kafanıza göre değil. Ayette, hadiste bir şey varsa ondan sakınırsın. E sen şimdi yani uğursuzluğu hiçbir şey, uğursuzluk yaratamaz. Ne mekan yaratabilir, ne zaman yaratabilir. Allah dilediği zamanda, dilediği mekanda, dilediği kulunda yaratabilir. Peki, hastalık bulaşması yoktur. Ya hastalık bulaşması yoktur ama fil vaka bulaşma var. İşte bir e, koronada görüyorsun, eski veba salgınlarını duyuyorsunuz. Bazı kere milyonlar, on milyonlarca insanın öldüğü salgınlardan bahsediliyor tarihte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da oldu. Sahabede oldu diyorum sana, Amvas taununda. E şimdi hadis-i şerifte bula, hastalık bulaşması yoktur. Ne, ne buyurmak istiyor? Bir adama bulaşmasız durumunda zararı yaratacak ancak Allah'tır. Mikrobun kendisi zarar yaratamaz. Nitekim bu kadar insana bulaştı. Şu anda yüz yetmiş bin mi, yüz seksen bin kişiden bahsediliyor dünyada. E kaç kişi öldü? İşte beş bin, altı bin, işte altı bin, yedi bine gidiyor.
Demek ki her bulaşanda ne yapmıyor? Zarar vermiyor. Demek ki yaratan, ölümü yaratan ancak Allah'tır. Hastalığı yaratan ancak Allah'tır. Bulaşabilir. Bulaştıktan sonra zararını e, yaratmak Allah'a aittir. İster yaratır, ister yaratmaz. Dilediğini yaratır, dilediğini yaratmaz. Ama sana ne diyor sana? Sana diyor ki bulaşıcı hastalıktan kaç. Başkasına da bulaştırma. Mesela ne buyuruyor hadis-i şerifte? La yuradu mümerradun ala musahhahin. Yani develer e, bir deve uyuzlanmış. Uyuz da bulaşıcı. Hastalık bulaşır. Ama bulaşmanın tesirini yaratan ancak Allah'tır. Femen adel evvele buyurdu. İlk, ilk bulaşana da kim yarattı mikrobu? İlk başlayanda. Bu bir diye bir yerden başladı. Bir. Her şeyin bir biri var. Başlangıç noktası. Orada yaratan Allah. İşte de sana da bulaştığı zaman sen de de isterse yaratıyor, istemezse yaratmıyor. Yoksa şu anda iki yüz üç yüz bin kişi ölmüş olması lazımdı. Ki e, yani ölüm oranı yüzde kaç ona bakarsan. yüz yetmiş yüz seksen bin diyorsun. Buradan altı yedi bin diyorsun. Bak oran kaç. Ama şunu diyor sana. Ben kime yaratırım ölümü, kime yaratırım hastalığı, kime yaratmam sen onu bilemezsin. Sen onu bilemediğin için tedbir alacaksın. Tedbir almak zorundasın. Bundan dolayı da bak hadise bak şimdi. Hiç hadisten bir şey anlamayan adamlara bak. Hastalık bulaşması diye bir şey yok. Ya bu ham softalık kardeşim. Hastalık bulaşması diye bir şey var. Burada hastalık bulaşması yokun manası ne? Kendi kendiliğine bulaşıp tesir yaratması diye bir şey mikrobun yok. Mikrop bir şey yaratabilir mi? Doktor bir şey yaratamıyor. Mikrop ne nasıl yaratacak ya? Yaratmak Allah'a mahsus. Ama hastalık bulaşması diye bir şey var. Ama ne yok? Tesiri kendinden yok. Peşine ne diyor? Hemen peşindeki cümle. Dikkat et. Yani hadiste başka hadis okumuyorum. Hastalık bulaşmasının tesiri kendiliğinden olmaz. Ama ve firra minel meczumi kema tefirru minel esedi. Aslandan, aç bırakılmış aslandan kaçar gibi cüzamlıdan kaç. Cüzamlıdan kaç ne demek? İşte koronalıdan kaç. Çünkü cüzamlı ne demek? Cüzam bulaşıcı bir hastalık. Etler lime lime dökülüyor. Tıpta da ilacı yok. Hala da yani tam ilacı bulunmuş değil. Aslandan kaçtığın gibi cüzamlıdan kaç. Yani ne demek? Korona virüsü varsa bir adamda hem o kendisini insanlara yanaştırmayacak hem de eskiden cüzamlılar toplumdan tecrit edirler. Hiç şey, işte karantina dediğin işte. Ha cüzamlıdan kaç diyor. Sen ben Allah'ın kaderinden mi kaçacağım? Ecel gelmeden ölüm yok. Hastalık bulaşmaz diye bir şey yok dersen ben de sana ham softa derim. Cahil derim, echel derim.
Tedbir almak da Allah'ın farzıdır. Sana hastalık kendi kendine bulaşma neticesinde ölüm ve maraz yaratmaz diyor. Tesiri kendinden olmaz diyor. Tesiri Allah'tandır diyor. Her şeyin tesiri Allah'tan. Ama diyor tedbirini al, cüzamlıdan kaç. Şimdi Diyanet dedi ki camilerde cemaatle yan yana durup kılmayalım saflarda. İşte efendim kendisi camiler açık, isteyen gitsin camide kılsın. Ama e, kendi başına kılsın. Bir kişi, iki kişi mesafe aralarında olsun. Cemaatle e, yani imam eşliğindeki şeyleri durduruyoruz. Doğrudur. İsabetlidir. E, bu buna itiraz edenler, bazı videolar paylaşanlar oluyor ortalıkta. Bunlara itibar etmeyin.